Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Rusça dersiyle birlikteyiz. Bu derste okunuş kurallarına devam ediyoruz. Geçen derste genel bir okunuş kuralı vermiştik. E, çoğu harf için her zaman genel okunuş kuralları geçerli. Fakat bazı harfler e, vurgunun yerine göre farklı farklı okunabiliyor. Bunları göreceğiz bu derste. Bazı harfler de e, kendiliğinden farklı okunuyor. Bunları göreceğiz. Evet, vurgu nedir bunu söyleyerek başlayalım. Arkadaşlar vurgu e, kelimede bir harfin mesela fazla okunması diğer harflere göre. E, iki saniye okunması mesela normalde bir saniye okuyorsak örnek verdim. E, hala kelimesini düşünelim Türkçe'de. Oradaki ilk A'yı ben çok uzatmadan okurum. Hala, akraba anlamı çıkar. Ve e, ilk A'yı uzatırsam ama hala şeklinde farklı bir anlam çıkıyor. İşin hala yapıldığını mesela söylemek için hala diyorum. Hala, e, şu anda yapıldığını söylemek için farklı bir anlam çıkıyor. Rusça'da da bu yüzden e, bu, bu vurgu önemli. Vurgu e, harfin okunuşunu değiştiriyor daha önce dediğim gibi. Mesela burada A harfini görüyoruz. A harfi vurgunun yerine göre A veya I şeklinde okunuyor. Vurgunun e, A'da olup olmamasına göre A şeklinde okunuyor veya I şeklinde okunuyor. E, vurgular eğer bir harf üzerindeyse kendi sesini koruma eğiliminde oluyor genellikle Rusça'da e, harfler. Vurgu farklı bir sesteyse e, kendi sesini koruyamıyor harfler, sesli harfler. Burada A harfini görüyoruz mesela. Okunuş bir de ne diyor? A şeklinde okunur. E, mama yazıyor örnekte. Bunu ben e, vurgunun ilk A'da olduğunu biliyorum. E, o yüzden sesini koruyacak. İlk A sesini koruyacak. Diğer A sesini koruyamayacak. Mama şeklinde bir ses çıkaracak. İkinci A aslında I, A arasında bir ses çıkaracak. Mama gibi. Ee, anne demek. Diğer dillerden de belki biliyorsunuzdur. İkinci okunuşumuz, okunuş iki yazmışım. İşte kendi sesini koruyamadığı durum var. I şeklinde okunuyor. Genellikle kelime sonunda rastlayabiliriz buna. Sabakı mesela. Ee, nasıl okurum ben gördüğüm bu şeyi? Sobaka, sobaka şeklinde okurum. Fakat sabakı şeklinde okunuyor. Sondaki A, I diye okundu. İlk O da gene A şeklinde okundu. Onu sonra değineceğiz. Ee, köpek demek sabakı. E, alt, altta bir örnek daha var. Bu da ya harfiyle bitmiş. Ya da gene A içerdiği için oradaki ya'daki A da yine I şeklinde okunuyor. E, Sivodnya şeklinde okunuyor. Bugün demek. E, yine kafanızın karıştığı birkaç harf olabilir burada. E, daha sonra değineceğiz. Şu an A harfiyle ilgileniyoruz.
Şimdi E harfiyle ilgilenelim. Bu Y harfi olarak söylemiştik geçen derste. Evet, vurgulu şekilde kendi sesini koruyacak. Y bazen de E diye de duyabiliriz. Y çok belirsiz çıkabilir. Vurgusuz halinde e, Y sesini koruyamadığı durumlarda Y, I şeklinde olacak. E, bir ses değişimi olacak vurgusuzda. Hemen vurgulu halde bir örnek bakalım. E, Turetski. Turetski. Burada E'yi ben normal okudum. Hani Y'de belli belirsiz çıkıyor diye düşünebilirsiniz burada. Turetski diye, Turetski. Türk demek. İkinci örneğe bakalım. Mieste. Mieste. Ee, burada da yer anlamında, bir yer anlamında mieste kelimesi. Ee, ilk E'miz görüldüğü üzere normal Y olarak okundu. Yani Y olarak okunuyor zaten bu harf. Vurgusuz halde harf e, sesini kaybedecek. Y ya da I şeklinde okunacak. Hemen bakalım. E, bu geçen kullandığım örnek. Sivodniye. E, sondaki A'yı biraz I gibi yapabiliyorduk. Geçen öğrendik. Burada dikkat etmemiz gereken şey ilk E harfim e, I olarak okundu. Yani Y harfi olarak gördük. I olarak okundu. Sivodniye. Bugün demek. E, vurgusuz olduğu için böyle okundu. Sesini kaybetti. E, öbür örneğimize bakalım. Misti. Bakın burada gene ilk E harfi I olarak okundu. E, harf e, şeyini kaybetti, sesini kaybetti. E olarak okunmadı, I olarak okundu. Arkadaşlar başka bir durumu daha var E harfinin, yani Y olarak söylediğimiz harfin. E, vurgusuzken aynı zamanda I şeklinde de okunabiliyor. E, böyle şekillerde görebiliriz. Mesela e, ne yazıyor harfleri tek tek okuyalım önce. T harfi var, E, şey, Y harfi var, N harfi var, A harfi var. E, dediğim gibi bu harf bazen I diye okunuyor. Burada I diye okunacak. Çünkü vurgusu yok. E, sondaki A'da vurgu. E, o zaman tsına şeklinde e, okunacak bu. Fiyat, bedel demek. E, normal sesini çıkarmadı çünkü vurgu yok. E, İ sesi de vermedi. I sesi verdi. Vurgusuzken I sesi de verebiliyor diye e, düşünelim. Evet, şimdi O harfine bakalım. O harfi de yine vurgulu vurgusuz durumuna göre sesini kaybedip kaybetmeme durumları olacak. Vurguluyken tabii ki sesini koruyacak. O. Örneğe bakalım. Srok. E, srok kelimesi dönem, süre anlamında. O sesini kaybetmemiş. Normal O. E, vurgusuz durumda sesini kaybedecek. Nasıl bir ses çıkacak? Bazen A, bazen A, I arası bir ses çıkacak. E, mesela sabakı yapmıştık. Burada ilk O harfimiz, zaten bir tane O var. A şeklinde okunmuş. Ne yapmış? O kendi sesini kaybetmiş. A diye okunmuş. Çünkü vurgusuz.
Vurgu nerede? Hangi sesini kaybetmemiş? Ortadaki A, yani ilk A sesini kaybetmemiş. Ona vurguludur diyebiliriz bu yüzden. Sabakı. Son A sesini kaybetmiş. Köpek demek. E, A, I arasında okunduğu durum da var. Yani I gibi de duyabilirsiniz. E, örneğe bakalım. Miyetat. Miyetat. E, burada ilk E'miz Y şeklinde okunmuş. Neden? E, vurgulu olduğu için sesini kaybetmemiş Y sesini. Ben oraya ara sıra E diyorum. Y normalde okunması lazım harf olarak. E, ilk Y'miz sesini kaybetmemiş. O zaman O'nun ses kaybetmesi lazım. Vurgu. Demek ki O da değil. Bu yüzden A, I arası sesimi burada çıkarıyorum. Metot demek. Türkçe'de zaten benziyor. Evet, birkaç tane de harf birleşimi incelemek istiyorum. Harf birleşimi dediğim nedir? Birden fazla harfin yan yana gelerek yeni bir ses çıkarması. İlk örneğimizde harfler kısmında ne yazıyor? Ç ve T harflerimizi görüyoruz. Böyle öğrenmiştik geçen derste. Hani bunu ben çıt gibi bir ses çıkarmasını beklemeyeceğim de e, şıt gibi bir ses çıkarmasını bekleyeceğim. Yani ilk harf Ç değil de Ş'ye dönüşecek. Örneğe bakalım. Şito. Ne demek Türkçe'de? Evet, ikinci örneğe bakalım. E, ne var? Y harfi var. G harfi var. O harfi var. Yego diye bir şey beklerim değil mi ben burada? Veya E sesini kaybediyorsa Yigo şeklinde bir şey beklerim. İkincide de Ogo şeklinde bir şey beklerim. Tabii iki tane vurgu olması saçma olacağından birisinin A olması lazım. Ee, Oga ya da Ago gibi bir şey beklerim. Ama böyle olmuyor. Ne oluyor? Oradaki G harfi V sesi çıkarmaya başlıyor. Böyle bir durum olursa. Yevo, Ovo gibi e, okunuşlar meydana geliyor. Örneğimize bakalım hemen bir tane. E, gene kullandığımız örnek Sivodnia. Sivodnia. Bugün demek. Burada ne var? E, üçüncü harfimiz G harfi ama V sesi çıkarmış. Bu e, Yevo gördüğümüz kombinasyon yüzünden. Evet, üçüncü harfler kısmına bakalım. E, J ve Ç harfi, Z ve Ç harfi veya S ve Ç harfi yan yana görürsek Ş sesi verecek. Örneğimize bakalım hemen. Şittat. Şittat. Hatırlıyorsanız o vurgula e, sondaki yumuşatma işareti i varmış gibi fakat e, T sesinde durduruyormuşum gibi kelimeyi ama i de varmış gibi bir ses çıkarıyordu. Şitat. Şitat. E, saymak demek. Burada dikkat etmeniz gereken ilk iki harf S, Ç birleşimi Ş olarak okundu. E, şimdi dördüncü olarak V, F dönüşümü, D, T dönüşümü beşinci olarak da gözüküyor. Bunu sağ taraftan açıklamak istiyorum. E, hatırlıyorsanız ya da biliyorsanız e, Türkçe'de ünsüz sertleşmesi diye bir olay var. E, bu kırmızıyla yazılan yere dikkat edin. B, C, D, G büyük harfle yazılmış biraz altta. Bu harfler e, P, Ç, T, K'ya dönüşüyor ünsüz sertleşmesi Türkçe'de.
Ee, yine buna benzer bir şey olacak Rusça'da da. E, B harfi P'ye dönüşüyor Türkçe'de, tamam. C harfi e, Ç'ye dönüşüyor. Fakat Rusça'da C harfinin karşılığı tam olarak olmadığı için e, onu eksi koydum C'den sonra. C'nin dönüşecek bir şey yok çünkü C harfi yok Rusça'da. E, D harfi T'ye dönüşüyor. İkisi de var. Tamam. G harfi K'ye dönüşüyor. Tamam. Bunlar Rusça'da da olacak. C harfi dönüşüm hariç çünkü C harfi yok. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlara ilk olarak iki tane daha ünsüz sertleşmesi gibi söylediğim bu olaydan gerçekleşecek. V harfi F'ye dönüşecek. İkisi de var biliyorsunuz Rusça'da. Z harfi de S'ye dönüşecek. S dediğim zaten C şeklinde yazılıyor biliyorsunuz. Z nasıl yazılıyordu? üç şeklinde. F, F Yunanca'daki. V de nasıl yazılıyordu? B şeklinde yazılıyordu. E, bu dönüşümler ne zaman olacak? Kelime sonunda veya sert sessiz öncesi. Sağ üstte yazdığım gibi. Sert sessizler nelerdir? E, bu da Rusça'da biraz değişik. E, Türkçedekinden. Gene benziyor ama tam olarak değil. E, fıstıkçı Şahap belki duymuşsunuzdur Türkçe derslerimizden. Burada Ç ve H harfleri dahil değil. Diğer harflerden önce e, gelen bu B, C, D, G, V, Z harfleri, C yoktur Rusça'da, E, dönüşüme uy- e, uyum sağlayacak. Hemen bakalım, tekrar örneğimize dönelim. V harfi F dönüşümü yazılmıştı solda. Sol altlarda. Ee, örnekte ne yazıyor mesela? Ee, ne yazıyor? Zav, T, R, A. Z, A, V, T, R, A. Bakın buradaki V harfine, üçüncü harfimize dikkat edelim. Ee, üçüncü harften sonra ne gelmiş? T gelmiş. Fıstıkçı Şahap'tan biri oluyor mu? Oluyor. T harfi oluyor. Ondan sonra V harfi dönüşüyor mu? Dönüşüyor. Neye dönüşüyormuş? E, F'ye dönüşüyormuş. V harfi F'ye dönüştüğü için ben V'yi F şeklinde okuyacağım. Yani zavtra değil de zavtra. Zaten dilimizle uyum sağlamak için böyle bir şey çıkarmış arkadaşlar. Yani zavtra demek biraz zorlaşıyor. Zavtra diyoruz daha kolaylaşsın diye. Ee, yarın demek. Diğer örneğe bakalım. Kelime sonundaki örnek bu. Mesela D T'ye dönüşüyor demiştik. Kelime sonunda veya sert sessiz öncesi. E, mesela vid diye okurum ben bunu. Fakat böyle dilden zaten T gibi çıkıyor. Vid, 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 vid. Yani T'ye yakın bir ses çıkıyor zaten dilde. İsteseniz de istemeseniz de böyle çıkıyor. Vid. Ne oldu? D T'ye dönüştü. Sağdaki kurallar geçerli. Görünüş demek vid. Evet, bu ders bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, Rusça'da değişik okunan harflere değindik birazcık bu derste. Ee, zor olmuştur tabii birazcık ezberlemesi. Zamanla oturacaktır dersler ilerledikçe. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.